Sevgili arkadaşlar merhaba. Yeni eğitim öğretim yılına başlıyoruz. Ben Ömer Faruk Şimşek, Profesör Doktor Ömer Faruk Şimşek, Psikoloji Bölüm Başkanıyım. İstanbul Rumeli Üniversitesi Psikoloji Bölüm Başkanı olarak yaklaşık bir yıldan fazladır Rumeli Üniversitesi'nde psikoloji bölümünü yönetiyoruz arkadaşlarımızla birlikte. Kendimi tanıtmam gerekirse lisans ve yüksek lisans eğitimimi Ankara Üniversitesi'nde tamamladıktan sonra doktora eğitimimi Orta Doğu Teknik Üniversitesi'nde bitirdim. Bitirdikten sonra doktora sonrası araştırmalarım için Amerika Birleşik Devletleri'nde Rochester Üniversitesi'nde 6 ay çalışmalarıma devam ettim. Döndükten sonra Rumeli Üniversitesi'nden önce iki ayrı üniversitede öğretim üyesi olarak psikoloji bölümlerinde çalıştım. Şimdi de Rumeli Üniversitesi'ndeyim. Rumeli Üniversitesi'ne geldikten sonra tabii ki maalesef bir yıl geçtikten hemen sonra, hatta bir yıl olmadan pandemi patlak verdi ve farklı koşullarda çalışmaya başladık. Dolayısıyla bu belki de en sorun olarak sizin için sorun olmaya başladı. Ciddi anlamda bir sorun olmaya başladı. Çünkü üniversiteye başladığınız süreç pandemi süreciyle çakıştığı için maalesef herkesin o heyecanla beklediği başlangıcı yapamamış oldunuz ve üniversiteye bir anlamda yarım başlangıç gibi bir şey oldu sizin için. Üniversite süreci tabii ki birçok insan için son derece önemlidir. Hayatımızın geri kalanını çok önemli şekilde, çok ciddi şekilde etkileyecek bir sürecin başlangıcı olarak düşünülür üniversite eğitimi. Çok farklı bir sürecin sonucunda herkes bu eğitime başlar. Kimisi çok ciddi bir yarışın içerisinden çıkar, kimisi daha farklı süreçler atlatır. Ama sonuç olarak yaşamımızın geri kalanını ciddi anlamda etkileyecek bir süreç olarak görebiliriz üniversite eğitiminizi. Sizin nasıl etkilendiğinizi bilmiyoruz. Tam olarak bunu tahmin etmemiz mümkün değil. Ama biz de öğretim üyeleri olarak, hocalar olarak tabii ki bu süreçten etkilendik. Neden? Çünkü öğrencilerimizi karşımızda görmek isteriz. Onlarla doğrudan iletişim kurmak isteriz. Özellikle ders anlatırken onların gözünün içine gerçekten bakmayı istiyoruz. Bunu biz de gerçekleştiremediğimiz için motivasyonumuz bazen olumsuz etkilenebiliyor. Dolayısıyla benim sizlerden özellikle ricam sizleri kamera karşısında görmek, mümkün olduğunca ekranın karşısında canlı olarak dersleri izlemeniz ve mümkün olduğunca aktif olarak katılmanız. Bu sürece aktif olarak katılmanız sizi de olumlu etkileyecektir. Çünkü sonuçta 4 yıllık bir süreç gerçekten birçok öğrenci için, benim 20 yıldan fazla Eğitim tecrübesi olan birisi olarak, eğitimci olarak konuşursam, birçok öğrenci için çok hızlı geçen bir süreç oluyor. Birçok insan farkına varmadan 4 yılın bittiğini hayretle izleyebiliyor ama maalesef bu süreci istediği kadar verimli bir şekilde değerlendirememiş oluyor. Özellikle yüksek lisans ve doktora mülakatlarında bu durumu çok net bir şekilde gözlemlediğimi söyleyebilirim size. Öğrenci karşıma geçip transkriptini açtığımda ve kendisine neden ortalama bu kadar düşük, özellikle ilk yıllarda diye sorduğumda gerçekten ilk 1-2 yıl sürecin ne kadar önemli olduğunu fark edemedim diyen çok fazla sayıda öğrenciyle karşı karşıya kaldığımı söyleyebilirim size. Dolayısıyla bunlardan birisi olmak istemiyorsanız lütfen sürecin çok hızlı bir şekilde geçebileceğini ve 4 yılın bir anda bir çırpıda geçip gidebileceğini sakın unutmayın derim ben size. Tabii ki bu sürekli gece gündüz ders çalışmanız anlamına gelmiyor ya da böyle bir beklentimiz olduğu anlamına gelmiyor. Üniversite hayatı sadece ve sadece kitap okumak, derslerle ilgilenmek dışında ciddi anlamda sosyal aktivitelere de zaman ayırmanızı gerektirecek bir süreç olarak düşünülebilir. Tabii ki pandemi sürecinde bunu biraz sınırlı bir şekilde yapabilirsiniz ama dijitalleşmenin bu kadar üst düzeyde gerçekleştiği bir çağda sosyalleşmeyi sosyal ortamlar üzerinden, sosyal medya üzerinden ve farklı araçlarla gerçekleştirmeniz mümkün. Özellikle üniversitemizde bu tür olanaklar sosyalleşme anlamında özellikle öğrencilere sağlanıyor. Bunun dışında pandemi koşullarına ve salgının tehlikelerine dikkat ederek tabii ki kampüslerimiz, öğretim üyelerimiz, çalışanlarımız her zaman burada. İstediğiniz zaman bizimle iletişime geçebilir ve var olan koşullardan, imkanlardan yararlanabilirsiniz. Özellikle bizim psikoloji bölümü olarak Haliç kampüsünde oldukça ayrıntılı bir şekilde üzerinde çalıştığımız bir merkez var. Psikoloji Uygulama Araştırma Merkezi açıldı. Binası da gerçekleşmek üzere, tamamlanmak üzere, fiziki koşulları da. Dolayısıyla burada gelip yürütülmekte olan çalışmaları izleyebilirsiniz. Çalışmalara destek sunabilirsiniz, katılabilirsiniz, veri sağlayabilirsiniz. Ne olup bittiğini anlamaya çalışabilirsiniz. Bu sizin için oldukça geliştirici olabilir. Veya herhangi bir sorununuz varsa, herhangi bir probleminiz varsa hiç kampüse bile gelmeden oturduğunuz yerden bizim oradaki uzmanlarımızdan veya öğrencilerimiz de çünkü aynı şeyi yapacaklar, dersleri çerçevesinde bir öğrenme süreci, psikolojik yardım hizmetlerini alabileceksiniz. Oldukça deneyimli öğretim üyelerinin kontrolünde öğrencilerimiz, yüksek lisans öğrencilerimiz de bu hizmetleri veriyor. Şimdi bütün bunlardan bahsederken tabii üniversite hayatı gerçekten bir bütün olarak çok yönlü, son derece farklı etkilerin üzerinizde olacağı bir süreç. Psikoloji bilimi açısından sürece bakacak olursak veya yorumlayacak olursam, son dönemlerde oldukça etkili olduğu düşünülen, o psikoloji alanında etkili olmaya başlayan bir yaklaşıma göre aslında bütün yaşamımız temel olarak 3 tane temel psikolojik ihtiyacın etrafında dolanıyor. Yani psikoloji tarihinde veya genel olarak insana baktığınız zaman yüzlerce farklı ihtiyaç, psikolojik ihtiyaç vesaire görebilirsiniz. Ama bu teorinin güzel olan tarafı bütün bu psikolojik ihtiyaçların aslında 3 tane psikolojik ihtiyaç altında toplanabileceğini söylüyor. Ne onlar? Birincisi özerklik, istediğinizi gerçekten içinizden geleni kendi inisiyatifinizle başlatma, gerçekleştirme ve sonlandırma ihtiyacı diyebiliriz buna. İkincisi yeterlik ihtiyacı, gerçekten bir şeyleri başarabilme, gerçekleştirebilme konusunda kendinizi yetkin hissetmeniz ve sonuncusu da ilişkiler, ilişkide olma, başkalarıyla pozitif ve anlamlı ilişkiler kurabilme. Üniversite hayatınız tabii ki daha önceki yaşamınız da sizin bütün hayatınızda etkili, davranışlarınız üzerinde etkili ama bu temel psikolojik ihtiyaçlar, bu üç tane ihtiyaç belki de en çok ama en çok bu dönemde yapacağınız, kendinize katacağınız şeylerce belirlenecek. Yani bu ihtiyaçları ne kadar doyurabileceğiniz bundan sonraki hayatınızda çok büyük oranda üniversite hayatında kendinizi ne kadar gerçekleştirebileceğiniz, geliştirebileceğinizle doğrudan orantılı olacak. Dolayısıyla eğer gerçekten ileride kendi kararlarını alabilen, kendi yolunu belirleyebilen, kendi istekleri çerçevesinde hayatını yaşamak anlamında bir özerk birey olmak istiyorsanız, istediğiniz şeyleri gerçekten gerçekleştirebilmek için her türlü güce veya genel anlamda olanağa sahip olmak istiyorsanız ve insanlarla, çevrenizdeki insanlarla daha sağlıklı iletişim veya daha anlamlı iletişimler kurmak istiyorsanız, üniversite eğitiminizde gerçekten kendinize dikkat etmenizi, geçirdiğiniz vakte özen göstermenizi ve motivasyonunuzu mümkün olduğunca üst düzeyde tutmanızı tavsiye ediyoruz. Eğer bu konuda sorunlarınız varsa dediğim gibi süreç içerisinde mutlaka ve mutlaka bizimle iletişim haline geçebilirsiniz. Çünkü pandemi ya da işte salgın herkesi çok farklı etkileyebiliyor. Dolayısıyla sizin diğer arkadaşlarınız çevrenizde daha rahat olabilen, daha sorun yaşamayan arkadaşlarınız olabilir ama bu sizde bir sorun olduğu anlamına gelmiyor. Herkes üzerindeki etkileri farklı olabilir. Yaşadığınız sorunlar konusunda biz psikoloji bölümü olarak herkese destek vermeye hazırız. Bunu baştan söyleyeyim. Daha önce de söylemiştim aslına bakarsanız. Bütün bunların dışında Üniversite hayatında dediğim gibi kendinizle ilgili, hayatınızla ilgili, ailenizle ilgili, gelecekle ilgili birçok şeye belki de karar vereceksiniz bu 4 yıl içerisinde. Ama bunlar içerisinde bence en önemlisi öncelikle kendinizle ilgili ve geleceğinizle ilgili genel olarak tasarımlamanızı yapmanız, hayallerinizin ne olduğuna karar vermeniz ve bu çerçevede hem akademik anlamda hem de sosyal anlamda kendinize katabileceğiniz her şeyi katarak zengin ve daha nitelikli, yaşantısı bol bir süreç geçirmenizi tavsiye ediyorum ve öneriyorum. Sevgilerle her zaman bekliyoruz. Görüşmek üzere.